Serinlik ya bak. Buz gibi buz. Herkese merhabalar. Bugün pikniğe geldik. Şimdi salata malzemelerini yıkamaya gideceğim. Şurada da mangalımız var. Yakıyoruz şöyle mis gibi tavuklarımız, köftelerimiz, etlerimiz. Bir de akarsuyumuz var efendim. Hepsini size göstereceğim. Abla bunları nerede yıkayabilirim?
Burada yıkayabilir.
Heh, tamam. Oh, mis gibi bazlamalara bakar mısınız? Bak bak güzelliğine.
Bak burada da oluyor bak.
Hamurlar. Odun ateşinde pişiyor değil mi?
Aynen. Mis gibi.
Vallahi mis. Biri orada, biri orada. Bunlar satılıyor mu?
Satılıyor da e, şeylerin yanında da etlerin yanında da veriyorum.
He.
İsteyen de evine götürebiliyor.
Anladım. Çok güzel. Biraz sonra burayı da gezeceğiz.
Tamam.
Sebzelerimizi yıkadım. Salata yapmak için şimdi gidiyorum. Bakın manzarayı da göstereyim size. Bu taraf bir alanı. Bir de şuradaki kapalı restorandan, yani işletmenin başından bir de diğer arkaya doğru uzanan yeri var. Orada da aynı şekilde dereler var. Orada da kamelyalar var. Böyle çok güzel aile yeri. Çok güzel, çok serin. Deniz, sahil sevmeyenler serinlik için bu tarz yerlere gelebilirler. Burası zaten bizim köyümüz. İzmir Kemalpaşa Yeni Kurudere Köyü. Mangalı onlar yakıyorlar, getiriyorlar. Siz sadece yer parası veriyorsunuz. Pişirme size ait oluyor.
İnsan buradan şehre de gidesi gelmez ha.
Oo, şimdi köfteler mi pişiyor?
Yanıyor.
Yandı köfteler. Koş.
Tamam, sen de bizimkini ver. Benim oyuncakların nelermiş bana gösterir misin? Tamam, göster bebeğim hadi. Gel bebeğim, bana gösterir misin hangi oyuncakların var?
Manzaramız bu şekilde. Şöyle dere kenarındayız. Teyzem aşure yapmış, şimdi onu yiyoruz. Hepimize göndermiş. Allah kabul etsin. <laughs> Arı geldi, kondu elime.
Çantayı bıraksan da koş, koşturmak oynasak.
Bana diyecekler nasıl arıcısın sen.
Yakında arılar var mı? He, arıcılar.
Var var.
Kuş üzümü mü?
Şey paylaşmışlar. Bu aşure Nuh Aleyhisselam işte tufandan sonra en son artık gemide kalan bütün kırkıntı yemekleri topluyor.
Ben anlattım sana onu.
Ondan sonra şey yapıyor. Pişiriyor ama şimdikiler, ben de okudum aynı şeyi, bana da çıktı.
Hmm.
Şimdiki de diyor aşure pişirmek için diyor kredi çekmemiz lazım.
Kredi çekmek lazım diyorum. Sanki patronun oğlu gibiydin değil mi? Anlatsana herkes nasıl ilgi hürmetle gelmiş.
O şeydeki Kuşadası'ndaki.
Ha bu başka.
Kuşadası'nda bir tane babam tanıdığı Hasan abi var ya Antep'in. Onun arkadaşıyla şey yapıyorduk da onun arkadaşını oturuyor.
Hı hı.
Ben sanlar o patronun yeğeniyim, kimse bana bir şey demiyordu. Ben hangi bölümde istiyorsam orada çalışıyordum.
Sonradan öğrenmişler.
Bitmeye yakın şey dediler.
Şey gibi
Sen değil miydin? Yo dedim değilim. Biz de diyor ondan diyor sana hiçbir iş yaptırmıyor.
vardı ya Kemal Sunal'ın bir filmi. Etmiş dayının adı dayı köpek de hatırlıyor musun? Kemal Sunal'ın bir filmi vardı.
Hmm, köpeğin ismine de
Dayı da o da milletvekilinin yeğeni sanıyorlardı.
Aynı onun gibi oldu.
Aynı onun gibi mi oldu?
Yemeğimizi yedik, güzelce topladık. Çerezimizi, çimenimizi, her şeyimizi yedik. Şöyle bir güzel topladık. Şimdi burada bir kahve sefası yapacağız. <laughs> Şöyle oturduk, bakın gördünüz mü kamelyalarımızı?
Güzel, gölgelik, serin. Hadi gel biraz dereye inelim.
<laughs> Eniştemin yanına.
Evet, eniştem orada tek tabanca takılıyor. Geliyoruz enişte.
Gel gel çok güzel.
Serinlemeye geliyoruz.
Vallahi var ya öyle bir serinledim ki.
Nereden indi?
Ha oradan tutun bana.
Atladı.
Tutun enişteme.
Ha şuradan ineriz.
Bak dikkat et. Orası yosunlu ya, kayar bak.
Yok kaymaz, taş var orada.
Ha tamam.
Vallahi. Of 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 buz
Sı sıva biraz.
Nasıl buz gibi ya, çok güzel.
gibi. Buz gibi Okan. Gelmen lazım.
Ayakkabım var. Ben biliyorum bu köyde büyüdüğüm için.
Ellerimi yıkayayım.
Ver ayakkabılarını.
<laughs> Eniştem biliyorum soğuğu. Ben iyi böyle.
Ha sen ayakkabı getirdin. Ay çok serin. Vallahi şu an var ya serin serin sanki havuza girmiş gibi oldum o kadar.
İnsanın var ya hani böyle üşüyorsa ayağından üşüyor, yanıyorsa ayağından yanıyor.
Evet gerçekten.
Enişte bir de düşünsene etraf kırk dereceyken bu kadar soğuk.
Bak bütün vücudumu serinletiyor ayağım.
Gel bak nasıl şapır şupur. Bak. Bak bak. Buz gibi buz.
Oo.
Buz gibi.
Çok güzel.
Ya yemin ederim cennetten bir köşe gibi yani.
Evet. Gerçekten serinledim.
Çok güzel.
Şu an serinledim yani.
Bizim üç silahşörler.
Üç aile geldik buraya. Üç aile için bile yani geniş geniş istediğin kadar otur. Şöyle etrafa bakın. Cırcır seslerini duyuyorsunuz değil mi? Buna burada cırcır derler. Şehirde Ağustos böceği mi derler? Ne derler bilmiyorum.
Aynen.
Şehirde başka bir şey derler ama biz cırcır diyoruz.
Ağustos böceği.
Oo, babam buz gibi serin su getiriyor. Az önce Okan kaynaktan doldurmuş ama o kadar sıcak ki neden sıcak bilmiyorum. Normalde çok serin oluyor. Sen herhalde o kaynak diye bizi yutturuyor.
Yok kaynak o dolaptan. Tamam.
Tamam. Bak bak bak. Buz gibi su getiriyor babam. <laughs> Ellerin dert görmesin babacığım.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Bak kamelyaların içinde mesela Okan. Bak böyle masalar oluyor, minderler oluyor. Oturuyorlar şeye karşı, dereye karşı.
Aynen bak şu masalar falan.
Buralar mesela şu an hafta içi arkadaşlar. Hafta içi olduğu için boş. Ama hafta sonu tıklım tıklım yer bulamıyorsunuz buralarda. Bak buralar mesela aynı şekilde yan tarafında hemen dere var. Kaç kişiydik? Sekiz miydik?
sekiz.
O taraflarda da çok güzel yerler var.
Ablacığım, biz senden bir şey rica ediyoruz. Bize kahve pişirir misin? Pişirmez miyiz? Güzel yemekler bile pişiyor güveç kapta.
Emirhan, Emirhan git.
Bak bak.
Emirhan. Okan abine.
Gel Emirhan.
Bu mangalda mı pişiriyorsun mangalları?
Bak bu bazlamayla onun yemesine.
Oo.
Tabii.
Bak bu bazlamayla onun yemesi.
Böyle koparacaksın, bancan bancan yiyeceksin.
Hepsi taze taze oluyor.
Evet.
Evet. Bak burada odun ateşinde yapıyor zaten. Bunlar da doğal ürünlerin galiba, değil mi?
Aynen, aynen.
Evet, bak buradan herkese satıyorsun galiba, değil mi? Bunları isteyenlere köy ürünleri de var burada ablamızın.
Satıyorum, satıyorum. Her şey var.
Bak ben en çok nereyi beğendim biliyor musun? Şimdi orada dur. Şu ağaçlı yola bakar mısın? Çiçeklerin arasından geçiyorsun. Çok güzel değil mi burası? Tam fotoğraflık. Hemen çek. Çok güzel ya arkadaşlar. Doğayla iç içe olmak çok güzel. Bambaşka yani. Bak şurada bir tane şelale var. Onun yanına da gideriz şimdi. Buralar böyle kimse etliye sütlüye karışmıyor. Koyu gölgeler.
Çınar ağaçlarını görebiliyorsun zaten.
Tabii. Bak bir de sarmaşıklar ne kadar güzel dolanmış, gördün mü?
Aşırı büyük.
Çok güzel dolanmışlar. Çiçeklere bayıldım ya. Ee, az önce abla ne dedi biliyor musun? Bu çiçeklerin bazıları pembe, bazıları beyaz, bazıları mavi, bazıları mor ya hep. Bunları arılar aşılamış. Tabii bizim bal yapan arılarımız aşılıyormuş bunları.
Vay be.
Mesela geçen sene hepsi pembeymiş, bu sene maviye dönen olmuş, beyaza dönen olmuş. Rengarenk, yani Allah'ın vergisi işte. Arı geliyor, aşılıyor. Mis.
Böyle küçük bir süs yapmışlar.
Bakın testi derler bizim buralarda buna. Testinin içine su yapmışlar. Devir daim oluyor galiba sürekli, değil mi?
Yukarıdaki şelaleden buraya geliyor. Buradan da dereye.
Ha evet. Tabii şimdi yukarıdaki şelaleyi de göstereceğiz zaten. Çok güzel, elini yıka, şeyini yıka. Bak. <laughs> Zeytin sarı. Bak burada da aynı şekilde. Gel, otur derenin içine gir, masalar atılmış. Çok güzel ya yerler. Buz gibi serin serin. Oh mis, serinledim. Oh mis mis mis. Aynen uzatı, ben onu hızlandırırım. Koş.
Arkadaşlar gerçekten çok serin bir yer. Bugün sıcaklık kırk derece. Burada esmeye başladı. Hani ceket bile giymelik oldu. Ortam çok güzel.
Zaten akşamları Zaten akşamları hırkasız oturamıyorsun. Daha geçen hafta geldik. Çocuğa iyi ki hırka getirmişiz. Gerçekten hırkasız oturamıyorsun.
Ya burası bizim köyde hem çok uygun bir yer hem bir mesire alanı. Gelip böyle sadece bir kamelya alıp oturabiliyorsunuz. İhtiyacınız olursa e, insanlar sizin için mangal yakabiliyor. Çayınızı içebiliyorsunuz. Yemek çeşitleri de var. Ama kendiniz getirip ailece burada piknik yapıp rahatlayabiliyorsunuz. Tam böyle nefes almalık, dinlenmelik bir yer.
Mesela şey de var. Kışın geldiğimizde kapalı alanı da var. Arkadaşlarımız da yine gelmiştik. Kapalı alanında da aynı şekilde ahşaplarla ambiyans olmuş. O ambiyansın içinde kahvaltını da yapabiliyorsun. E, yemeğini de yiyebiliyorsun. İstediğin çeşit çeşit menüler var zaten. Daha çok et ağırlıklı. Doğayla iç içesin.
Bütün kahveyi de sevmem diyor. <laughs>
Okan, oturacak yer bulamadın galiba.
Tüylerim.
<laughs>
Yakında yoğurtlayacağım.
Şey vardı ya bir tane e, şeyde şemasını ağaçta yapıyor ya. Kuş sesi çıkarıyor diyor orada.
<laughs>
Hatırladın mı onu?
Hatırladım sahneyi.
Ne? Ben hatırlayamadım.
Be Beyhan'ı ikna
İstersen canlandır.
Sonra kayınpederi bir çıkıyor, atlıyor böyle uçarak gidiyor.
etmek için. Beyhan'ı ikna etmek için yapacağım şimdi.
Ha.
Ne iknası?
Çık çık çık. Ha, çık çık çık.
<laughs> Kahvelerimiz de geliyor. Oo, tepsiye bakar mısın?
Orijinal.
Mis.
Ama o tepsiler dökmez.
Kendi el yapımın mı? Aman dökülmesin.
Evet.
Dökülmez ondan.
Baksana el yapımı gerçekten.
O tepsiler güzel.
Hayatta dökülmez bunda.
Muhtarın yeri.
Evet ablacığım.
Teşekkür ederiz.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi bu mekanın adı.
Alanköy'ü muhtarın yeri.
Evet, biz hep buraya geliyoruz zaten. Çok da seviyoruz. Ee, buraya özellikle böyle kendi piknik alanımızın olması da çok güzel. Ama ekstra sizin menüleriniz var diye biliyorum, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki.
Kahvaltı var, öğle yemeği, akşam yemeği.
Var. Evet.
Kaça kadar, kaçta açılıyor, kaçta kapanıyor?
Vallahi saat sekizde başlıyor. Saat on ikiye kadar açık mekanımız.
Hı hı. Tamam, peki şey kışında aktifsiniz değil mi?
Hı hı. Cumartesi pazar daha yoğunluklu kışın.
Tabii az önce ben de onu dedim. Biz hafta içi olduğumuz için avantajlıyız ama cumartesi pazar masa bulamıyoruz buralarda, değil mi?
Evet. Aynen, aynen.
Dışarıdan zaten çok insanlar geliyor. Ee, buranın zaten avantajı bir de arabaları da içeri sokabiliyoruz.
Evet.
Yol kıyısında kalmıyor.
Arabalar da her gözün önünde durulmazda.
Tabii tabii. Teşekkür ederiz ablacığım.
Şey değil.
Sağ ol. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Sizi seviyorum. Siz benim canım.